Arkadaşlar burası benim çiftliğim. Burada ee, burada luapar kedilerini bakacağız. Sonra tavukları e, tavukların oraya gideceğiz. Sonra kaz var. Kazları e, kazlardan birlikte bir şeyler yapacağız. Öyle şeyler yapacağız. Haydi başlayalım o zaman. Hadi bakalım. İlk önce luapar kedisinden başlayalım. Luapar kedisi artık bana bir tanesi alıştı. O da bu arkadaşlar. Ben onu çok seviyorum. O da beni seviyor artık. Böyle. Çok güzel. Çok güzel bir tane luapar kedisi bu. En sevdiklerimden. Ama başka luapar kedilerini sevmiyorum. Başkaları da e, ısırıyor, çiziyor. O yüzden gelin. Luapar kedileri burada. Burada da tavuklar var arkadaşlar. Bu tavuklar da böyle yemeklerini yiyor. Sularını içiyor. Bakın bu da en küçük yavru tavuk. Çok tatlı. Bakın şimdi arkadaşlar burada da kazlar var. Kazlara bakın şimdi ben ne yapacağım. Onların taklidine bakın. Orada gördüğünüz gibi kedileri kovabiliyor. Luapar kedilerini korkutuyor. Ben onların taklidini edip e, onlardan kaçacağım arkadaşlar. Bakın şimdi. E, ara sıra da gelmiyor. Ara sıra kaçıyorlar da. Bakın böyle şeyler yapıyorlar. Böyle kanatlarını açıyorlar gördüğünüz gibi. <laughs> Her tarafı ezip geçiyorlar. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası böyle vahşi ormanda. Amazon ormanında. Evet arkadaşlar. Ee, orada gördüğünüz gibi tavuklar, kazlar. <laughs> Kaz oraya sıkıştı, geçemiyor. <laughs> Ne yapacaksa. <laughs> Korktum arkadaşlar bir anda. <laughs> Ödüm patladı. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi orada da o şapkalı. Kafasından gördüğünüz gibi e, tüy şapka deniliyor ona. O da büyük tavuk. Burası böyle bir tane Amazon ormanı arkadaşlar. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı, bu serilerden videolar gelmeyi unutmayın. Onun böyle serilerden gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.